Merhaba arkadaşlar. Tork konusuna devam ediyoruz. Bölmelendirilmiş levhalarda kuvvetlerin torklarını bulmayı öğreneceğiz. Bakın arkadaşlar, hemen F1 kuvvetinin torkunu bularak başlıyorum. T1 diyorum F1 kuvvetinin torkuna. F olarak gösterilmiş uzaklığımıza bakalım. Dik uzaklığımız şuradaki mesafemiz olan 2D'dir. Dolayısıyla kuvvetimizin torku F çarpı 2D oldu. F2 kuvvetimize bakalım. Bu tür kuvvetlerde arkadaşlar kuvvetin bileşenleri bulunur. Bakın yatay bileşenini gösteriyorum. Şurası. Dikey bileşenini gösteriyorum. Burası. Yalnız yatay bileşenine dikkat edin. Kuvvetin doğrultusu nereden geçiyor? Tam dönme noktası olan O noktasından geçiyor. Dolayısıyla yatay bileşenin torku sıfırdır. O halde dikey bileşenin torkuna bakalım. Burası 2 bölme olduğu için 2F kadardır. O halde F2 kuvvetinin torkunu bulacak olursam kuvvetim 2F. Dik uzaklığımıza bakalım. Şuradan tam buraya kadar 5 birim var, çarpı 5D olacaktır. Yani 10FD diyebiliriz. Üçüncü kuvvetimizin torkunu bulurken yine yatay ve düşey bileşenlere hemen bakalım. Dikkat edecek olursanız arkadaşlar yatay bileşen 1F kadar, düşey bileşen 2F kadar. Burada yine dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Yatay bileşen F, O noktasına göre tork alınırken saatin tersi yönünde çevirmek istiyor. 2F kuvveti ise saat yönünde çevirmek istiyor. Bakın bize yönlerin artı ve eksi bir şekildeki değerleri gösterilmiş. O halde F kuvveti saatin tersine doğru çevirdiği için artı bir tork oluştururken 2F kuvveti eksi bir tork oluşturacaktır. O halde başlıyorum. Artıyla başlıyorum. Kuvvetim F kadar, artı F kadar. Dik uzaklığı bulurken ne yapıyorduk? Kuvvet doğrultusunu düşünüyorum ve dönme noktasını düşünüyorum. Dönme noktasından kuvvet doğrultusuna çizilen dik uzaklık kaç D? 3D kadar. Çarpı 3D yapıyorum. Dikey bileşen olan 2F kuvvetini düşünüyorum şimdi. Eksiydi. Eksi 2F kadar. Evet, dik uzaklığı bulmak için yine kuvvetin doğrultusunu düşünüyorum. Kuvvet doğrultusunun dönme noktasına olan dik uzaklığı işte şuradaki 4 birim çarpı 4D.
Bu işlemi yapacak olursak sonuç eksi 5 FD olarak karşımıza çıkar. Evet, benzer bir soru tipi arkadaşlar. Yalnız burada bir başka yöntem kullanacağız. Tabii buradaki kuvvetlerimiz bir kare içerisinde köşegen şeklindeki kuvvetler olduğunu görüyoruz. Mesela şuradaki uzaklıklar D uzaklığı olarak düşünülecek olursa bu karenin köşegeninin kök 2D olduğunu biliyoruz. Hatta şöyle bir şey daha gösterebilirim. Şuraya bir köşegen daha çizelim. Bu köşegene çizilecek olan bir dik uzaklık olarak, şurası dik uzaklık olsun. Peki şu uzaklık ne olacaktır? Kök 2 bölü 2D olacaktır. Bunu gösterdikten sonra F1 kuvvetinin torkuyla başlayalım. Buna T1 diyorum. Şimdi F1 kuvveti diğerlerine göre biraz daha özel bir kuvvet. Bakın şimdi F1 kuvvetinin doğrultusunu çiziyorum. Eğer kuvvet doğrultusu dönme noktasından geçiyorsa ne oluyordu? F1 kuvvetinin torku 0 oluyor. İkinci kuvvetimizin torkuna geçebiliriz. Bu tür sorularda kullanacağımız teknik şuydu arkadaşlar. F2 kuvvetin doğrultusunu biraz uzatalım tabii ki. Uzatıyorum. Köşegenleri takip ederek uzattım. Dönme noktasını buldum. Ve bu doğrultuya dik bir uzaklık çizmem gerekiyor. Şuradaki mesafedir. Kaç köşegen gittim? 2 köşegen. Her köşegen kök 2D mesafesiydi. O halde bu mesafe 2 kök 2D kadardır. Kuvvetlerimiz de yine bir birimi gösterecek olursa, yani şu mesela F kuvvetini gösterecek olursa F2 kuvveti kök 2 F kadardır diyebiliriz. Kök 2 F kadardır. Dik uzaklığım ne kadar? 2 kök 2 kadar. 2 kök 2 D kadar. Bu çarpma işleminin sonucundan 4FD torku gelecektir. Tabii ki yönünü düşünmedik. Dönüş yönü olarak baktığımız zaman dönme noktasından F2 vektörü dönme noktasından şöyle üstünden geçip şu tarafa doğru döndürüyordur. Dolayısıyla eksidir. O halde başına eksi koymayı unutmayalım. Üçüncü kuvvetimizin torkunu bulalım şimdi de. T3 diyorum. Ve kuvvetimiz kök 2D kadardır ve dönüş yönü belirleyelim isterseniz. Dönüş yönü olarak belirtiyorum. Bu da saatin tersi, pardon düzeltiyorum. Saat yönünde bir dönüş olacaktır. Saat yönünde dönüş de eksi olarak gösterilmiş. Yine başına eksi koymayı unutmayalım. Kuvvetimiz kök 2F kadar. Dik uzaklığı bulmak için ne yapıyorduk? Kuvvetin boylu boyunca doğrultusunu çiziyoruz.
Ve dönme noktasını buluyorum. Peki dönme noktasından bu doğrultuya çizilen uzaklık, bakın şurası değil mi? Yani size şurada gösterdiğim şurayı belirtiyor arkadaşlar. O uzaklıkta kök 2 bölü 2D kadardır. Yine bu çarpma işleminden eksi FD gelecektir. Bu sefer de şöyle daha şekli bozuk bir levha var. Levhanın belirli yerlerinden kuvvetler uygulanmış. O noktası etrafında dönebilen bir levhamız. Uygulanan kuvvetlerin torklarını hesaplayalım. Bakın F1 kuvvetinin torku. Dönme noktası O noktası, kuvvetimizin doğrultusu burası. Evet, O noktasından doğrultuya dik olarak gidiyorduk. Şu uzaklık 2D kadardır arkadaşlar. Kuvvetimiz 2F kadar, uzaklığımız 2D kadar. Dönüş yönü olarak bakacak olursam dönme noktasının yukarısından sağa doğru bir kuvvet olursa saat yönünde çeviririz ve eksi bir tork oluştururuz. O halde yazıyorum, kuvvetim 2F kadar çarpı uzaklığımız 2D kadar. Sonuç eksi 4FD'dir. İkinci kuvvetime geçiyorum. Bu tür kuvvetleri bulurken ne yapıyorduk? Farklı bir yöntem uyguluyorduk. Kuvvetimizin doğrultusu ve O noktası. Dik uzaklık bulacağım. Yine çapraz şekilde geliyorum. İşte burası tam bir diktir. Evet, bu uzaklık, yani şurada çizdiğim uzaklık iki köşegen ne demekti? 2 kök 2D kadardı. Kuvvetimizde bir köşegenlik bir kuvvet. Yönüne bakalım arkadaşlar. Hemen saatin tersi yönünde çevirdiğini görüyoruz. Torkumuz artıdır. Kuvvetimiz kök 2F kadar. Uzaklığımız 2 kök 2D kadar. 4FD çıkacaktır. Artı 4FD. Son olarak üçüncü kuvvetimize bakalım. Şimdi bu tip kuvvetlerin bileşenlerini düşünüyorduk. Yatay bileşen 1 birim, dikey bileşen 2 birim. Bunu F gibi, bunu 2F gibi düşünebiliriz. Evet, artılık ve eksilik durumlarına bakalım. F kuvveti, yani yatay bileşenimiz dönme noktasının üst tarafından sola doğru olduğu için saatin tersine doğru çevirecektir. Artı bir tork oluşturur. Diğer dikey bileşene bakıyorum. Dönme noktasının sol tarafından aşağı doğru bir kuvvet. Bu levhayı yine Saatin tersine doğru çevirecektir. Dolayısıyla bu da artı yönlü bir tork oluşturur. O halde torkları yazmaya başlayalım. Yatay bileşenden başlıyorum. Kuvvetimiz F kadar. Evet, neydi en büyük problem? Dik uzaklığı bulmak. Bunun için kolaylaştırıcı yöntem kuvvetimizi boydan boya doğrultusunu uzatıyoruz. Ve dönme noktasını buluyoruz. İşte şu uzaklık. 1D kadar. Diğeri de artıydı. Kuvvetimiz 2F kadar. Dönme noktasını buldum. Kuvvetin doğrultusunun O noktasına olan dik uzaklığı bakın işte burasıdır. Buraya 5 birimlik bir mesafe. Kuvvetimiz 2F kadar. 5D'de uzaklığımız var. Bu işlemlerin sonucundan 11 FD'yi bulabiliriz. Sorularda toplam tork diye de sorulabilir arkadaşlar. Eğer toplam tork soruluyorsa bunları toplar, sonucu 11 FD bulabiliriz. Bugünkü dersimizde bu kadar. Yaptıklarımızı tekrar edin arkadaşlar. 3 kere tekrar etmenizi öneririm. Sonraki derste buluşuncaya kadar iyi çalışmalar.